Dijital Akademi aslında Değişim Grubun bir markası. Değişim Grup ise iki bin iki yılından beri çeşitli dikeylerde hizmet veren bir ajans. Hatta onlardan birazcık bahsedelim. Moreclick diye bir ajansımız var Değişim Grup içerisinde. iki bin iki yılından beri Search Engine Marketing yapıyor ve Türkiye'nin Qualified Company sertifikalı ilk Google ajanslarından bir tanesi. Dolayısıyla o da hani çok o dikeyde uzman bir ajans. Onun dışında Klinik diye bir ajansımız var, sosyal medya ajansı. O da iki bin on yılında kuruldu. Yine Moreclick diye bir ajansımız var. Online medya planlama ve satın alma yapan. Dolayısıyla biz Değişim Grup olarak aslında bu dikeylerde ekspertizi olan bir ajansız. Bir ekibimiz var. Ve bu ajansımızın, bu marka, markalarımızın içerisinde Dijital Akademi markasını da ekledik iki bin on yılında. iki bin on yılında diyorum, aslında biz faaliyetlerimize iki bin on bir yılında başladık ama kuruluş hikayesi, kuruluş fikri iki bin on yılına dayanıyor. Dolayısıyla o da markalarımızdan şu anda bir tanesi diyebiliriz.